Başkent Ankara'nın yatırım potansiyeli yüksek projelerinden konut sahibi olmak isteyenler ekran başına. Şimdi Türkiye İmmo'nun merkez ofisini ziyaret ediyor ve mikrofonumuzu firma ortaklarından İsmail Atmanlıoğlu'na uzatıyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Ankara Beştepe'de bulunan Türkiye İmmo'nun merkez ofisinden herkese merhabalar. Söz vermiş olduğumuz gibi projelerin takibi için Ankara'ya geldik. Şimdi işletme ortaklarından İsmail Atmanlıoğlu ile gerçekleştirmiş olduğumuz keyifli söyleşiyi getiriyoruz ekranlarımıza. Birlikte izliyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Ankara'da Beştepe'de Türkiye İmmo'nun merkez ofisindeyiz. Yanımızda işletme ortaklarından İsmail Bey var. Kendisine bir merhaba diyeceğiz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Sevcan Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok çok teşekkür ederiz bizleri yine güzel ağırladığınız için. Dünden beri Ankara'dayız. Ofisiniz de çok çok güzel. Gerçekten merkez ofise yakışır bir yerde, konumda. E, dilerseniz öncelikle hemen ofisin konumundan bahsedelim. E, hemen külliyeyi görüyoruz arkada. Gerçekten çok güzel bir konuma sahip.
Merkez ofisimiz burası bizim. Ee, Ankara'da Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde karşısındayız.
Güvenin adresi diyoruz Türkiye İmmo o zaman, değil mi? Aynen. Güvenilir bir adreste.
Yıllardır bu güveni tesis ettiğimizi düşünüyoruz. Ee, uzun zamandır, yani hemen hemen sekiz yıl aşkın bir süredir bu sektördeyiz, inşaat ve gayrimenkul. Doğal olarak güveni tesis ettiğimizi düşünüyoruz. Bundan sonra da nesilden nesile güven.
Evet, sloganımızı da buradan hatırlatıyoruz izleyenlerimize. Değerli izleyenlerimiz, daha önce izleyenler tabii ki bilirler. Çok uzun süredir biz ekranlara taşıyoruz kendisini. Ee, İsmail Bey gerçekten çok güvenilir bir iş insanı, güvenilir bir firma. İnşaat sektöründe çok önemli güven odaklı çalışmak. Ve buraya bir parantez açmak istiyorum. Birazdan kendisiyle zaten sohbetimizde konuşacağız ama en önemli özelliklerinden bir tanesi de e, söz vermiş olduğu sürelerden çok daha erken zamanda e, inşaatları teslim etmesi ve e, böyle yaklaşık bir yıllık bir süreçte teslim ediyor. Yanlış duymadınız, evet. Bu da çok önemli bir detay. Aynı zamanda fiyatlara da değineceğiz. O yüzden röportajımızı izlemeye devam edin. Çünkü çok uygun koşullarda ev ya da iş yeri sahibi olabiliyorsunuz. Efendim, daha öncesinden izlemeyenler için bir bilgi verelim mi? Türkiye İmmo tam olarak neler yapıyor, bugüne kadar neleri teslim etti ve sonra e, teslim edilecek projeler, başlayacak projelere değinelim.
Şimdi Sevcan Hanım, Türkiye İmmo aslında uluslararası bir gayrimenkul ve sonrasında da inşaat firması oldu.
Hı hı.
iki bin on yediden itibaren bu sektördeyiz. Daha öncesinde Avrupa'da yaşayan bizim vatandaşlarımızın burada yatırımlarını yönetiyoruz. Onlara gayrimenkul alıyoruz.
Ve sonrasında gayrimenkullerinin kiralama veya sonraki satış işlemleriyle tamamen ilgileniyoruz ve birçoğu yatırımcılarımız da artık belli bir zaman sonra vekaletler veriyor. Zaten vekaletlerle yönetiyoruz. Tabii e, bu aşamadan sonra, bu memnuniyetten sonra, insanlar kazandıktan sonra biz de tabii kendimizi geliştirdik bu aşamada. Türkiye İmmo olarak proje ortaklıkları yaptık. Ankara'da e, hemen hemen altı inşaat firmasıyla temelden proje ortaklığına girdik ve bu proje ortaklığında topraktan bizim Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza, yani maliyetinden daireler sattık. Ve bu daireleri de işin sonunda Euro'nun yükselmesine rağmen
Çünkü taksitlendirmeler T L bazında oldu.
T L bazında taksitlendirmeler oldu ve Euro'nun artmasına rağmen ciddi bir kazanç sağladı. Tabii bunun ötesinde de biz kendimizi daha da geliştirerek inşaat sektörüne de tamamen kendimiz girmiş olduk. Bizim en son yaptığımız Çay Yolu'nda bir iki artı bir projemiz vardı, proje ortaklığımız. Orada A V M konseptinde ticari dükkanlarımız var. Şu an yüz yirmi beş bin lira kirası var oranında. Ee, daha sonrasında protokol yolu, yani Esenboğa Havalimanı girişinde bir proje ortaklığımız oldu. Orada topraktan bir iki yüz elliye Avrupa'daki yaşayan vatandaşlarımıza daire verdik.
Şu anda güncel fiyatları alalım.
Şu an güncel fiyatı üç iki yüz elliden e, satılıyor. Buradaki asıl önemli olan şu, belirtmek istediğim, daha öncesinde Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye geldiklerinde üst seviyeden, zirveden gayrimenkul alıyorlardı. Biz bunu tersine çevirdik. Yani şimdi artık bizden alanlar, Avrupa'dan alanlar e, dip fiyattan alıyor, topraktan. Biz bu aldıkları gayrimenkulleri teslim etme aşamasına geldiğimizde yüksek fiyatta iç piyasaya satıyoruz. Yani Avrupa'dakiler aslında hep geldiğinde zirve fiyatı yüksek rakamlar halen geçerli yapılıyor bunlar. Üst rakamlardan alıyorlar. Tabii bu daha geçmişte yaptığımız işlerin teslim etme sürecinde de sıkıntı yaşamadığımız için, bu güveni de oluşturduğumuz için şimdi topraktan daha rahat alıyorlar. Ve bu topraktan aldığı bazı mülklerde tapularını veriyoruz. Peşin alanların tapularını veriyoruz.
Aslında gurbetçilerimizin işini çok fazla kolaylaştırıyorsunuz. Yani şöyle bir parantez açmak gerekirse, arzu eden kişiler bitmiş projelerden direkt satın alabilirler. Evet. Arzu eden kişiler işte taksitlendirme, ön peşinatla beraber çok uygun koşullarda ev iş yerine sahip olabilirler. İsterseniz bittiği anda ben satış yapmak istiyorum İsmail Bey satın bunu dediğiniz anda satışını yapıyorlar. Ya da ben buraya yatırımlık aldım ki genelde çok fazla oluyor. Bütün kiralama vesaire, hukuki işlemler, her şey kendileri yapıyorlar. Yani siz sadece banka hesabınızda kiranız yatmış mı yatmamış mı onu kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir sorun olduğunda yine siz devreye giriyorsunuz değil mi?
Biz devreye giriyoruz. Zaten kiralamalarda şöyle bir durum var. Geçmişte yaşanan sıkıntılar var. Şimdiki kiralamalarda tahliye taahhütleri, yani aslında bununla ilgili bizim bir avukatımız var. Şirket bünyemizde artık avukatımız var. Sözleşmelerimizi avukatımız yapıyor. Yani e, sonraki aşamalarda kiralamada herhangi bir müşterimiz aradığında İsmail Bey kiramız yatmadı dediğinde Bizim avukatımız devreye giriyor ve yaptığımız sözleşme gereği biz bu kiracıyı çok hızlı bir şekilde çıkarabiliyoruz. Burada kiralamalarda ki mülk sahibinin hesabına kira yatıyor. Biz orada bir para toplayıp biz onlara yatırma, o işlem bizde olmuyor.
O işlemi açıklayalım dilerseniz. Mesela sizden gayrimenkul satın alanlar işte kiralama sistemini siz yapın dediklerinde işlem nasıl ilerliyor?
Kiralama işlemlerini biz yapıyoruz. Sözleşmelerini bizim avukatımız yetki bize veriyorlar tabii ki kiralamaya yetkili diye avukatımıza da. Bu işlemlerin hepsini biz tamamlıyoruz. En sonunda kiracıyla bizim mülk sahibini tanıştırıyoruz telefonla. Genelde burada olmuyorlar çünkü. Ondan sonraki süreçte mülk sahibinin hesap numarası veriliyor. Mülk sahibine kiralar yatıyor. Mülk sahibi mobil şubesine baktığında kirası yatmazsa, problem yaşadığında o durumda bizi arıyor. Biz orada devreye giriyoruz. Ondan sonraki kiracıyla olan hukuki işlemleri de biz takip ediyoruz.
Efendim biraz projelerden bahsedelim çünkü biz projeleri gezdik birazını. Çok güzel projeler var bu arada. Ben isterim ki birçok kişi Ankara'da yaşamıyorsa bile çok hızlı gelişen ve ciddi anlamda kazandıran bir bölge olduğu için yaptığınız projeler ve fiyatlar da çok uygun. Birçok kişi ev sahibi olsun ya da iş yeri sahibi olsun istiyorum. O yüzden dilerseniz böyle gezdiğimiz projelerden başlayarak devam edelim.
Aslında şunu belirteyim başta, Ankara kendi özelinde aslında çok ciddi gelişen bir il. Türkiye'nin ikinci büyük ili. Biliyorsunuz doğuda olan bir deprem, İstanbul'daki deprem riskleri, bunların yaşanmasıyla birlikte Ankara'da konut daha da kıymetli hale geldi. Arsa daha da kıymetli hale geldi. Yani şu an Ankara'da yapılan projelerin hiçbiri Ankara'ya yeterli değil. Doğal olarak Ankara'da konut anlamında kesinlikle yatırım yapılması gerekiyor. Yani Van'da da yaşayabilir, Zonguldak'ta da yaşayabilir, İzmir'de de yaşayabilir ama Ankara bu anlamda konut gayrimenkul anlamında ciddi kazanç sağlayan ve kira getiren bir yer. Yani Ankara'yı o anlamda es geçmemeleri lazım. Hani Aksaraylıdır, Konya Kululudur veya da e, Afyonludur. E, olabilir Zonguldak, Avrupa'da çok yaşayanların illerini genelde söylüyorum.
Zaten gurbetçilerimizin birçoğunun yol üzeri uğrayabilecekleri bir yer. Bu arada gurbetçilerimiz böyle yaz iznine gelmeye de başladılar. Buradan da davet edelim onları. Kendileri sizi havalimanından geliyorsanız uçakla karşılıyorlar sağ olsunlar. Gezdiriyorlar, Ankara'yı geziyorsunuz, projeleri geziyorsunuz, ofise geliyorsunuz. Burada bir resim çekilebilirsiniz. Manzara gerçekten güzel. Mutlaka bir yarım saat içeriye girmeleri gerekiyor değil mi?
Türkiye İmmo yazdıklarında bizim konumuz zaten çıkar, direkt gelebilirler. Ee, isterlerse biz diledikleri yerden alabiliyoruz zaten. Misafir edebiliriz hepsini. Başımızın üstünde yerler var. Bu arada da sağ salim gelsinler. Tatil sezonları başladı. Avrupa'daki e, yaşayan vatandaşlarımız için özellikle Türkiye'de yatırımlarını kesinlikle aksatmasınlar. Tabii projelerimize gelince işte Yaşam Kent'te yaptık iki artı bir. Teslim edildi. Ticari projemiz var. Dükkanlarımız teslim edildi. Ee, en son Esenboğa Havalimanı'nın girişinde projemiz var. Biz orayı aslında yirmi dört ay teslim dedik ama normalde on üç ay sonra, hemen hemen on dört ay sonra teslim oldu projemiz.
Ondan sonra iskan süreci biraz sürdü. Şu anda o iskanları da alındı. Kiralamalara orada başladık. Ee,
Özellikle iç dizaynı çok beğendiğim yerden bahsediyoruz değil mi? <laughs> Ben çok beğendim. Sizler de ekranda göreceksiniz. Gerçekten bir artı birler bile o kadar güzel dizayn etmişsiniz ki çok kullanışlı bir kere. E, ve hemen şunu sormak istiyorum. Orada sormayı unuttum. E, dizayn çok güzel. Örnek daireyi gördük. Eğer arzu ederlerse mobilyaları da o şekilde siz verebiliyor musunuz?
Biz şimdi onunla ilgili şöyle bir şey yaptık. Aslında yeni e, birkaç firmadan biz teklif aldık. İç mobilyalarını biz yaptıralım bizim e, yatırımcıların adına. O fiyatları arkadaşlarımıza, yatırımcılarımıza söyleyeceğiz. İsteyen olursa içini biz yaptıracağız. Eşyalı kiraya vereceğiz. Yani eşyalı bir artı bir yirmi beş bin liradan kiraya vereceğiz. Eşyasız da yirmi bin liradan kiraya veriyoruz. Şu an kiralık ilanlarımız girdi zaten.
Peki yirmi beş bin T L getirisi olan bu kiralık yerin bedeli ne kadar? Şu anda Türkiye İmmo'da satışta ne kadar?
Şu an bizde üç iki yüz elli ama burayı Avrupa'daki yatırımcılarımıza biz bir iki yüz elliye satmıştık. Tabii biz burada e, bu ürünümüzü Avrupa'daki e, vatandaşlarımıza sunuyoruz. Hemen tapu isteyen olursa, hemen kira başlasın isteyenlere bu dairelerimizi sunuyoruz. Ama genel olarak Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza kazancı da olsun diye yeni projelere daha çok yönleniyoruz. İç piyasada da tabii bu gayrimenkulümüz çok fazlasıyla talep görüyor, satılıyor. Havaalanına yürüme mesafesinde olması, o bölgede işte havaalanı çalışanları, bölgede yedi bine yakın mühendis bir beyaz yakalı çalışanlar var. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi var. Bölge bu anlamda gerçekten birebir kazandıran ve çok hızlı gelişen bir yer. Şimdi orada bizim Lyon'daki fuarda tanıtmıştık, gelmiştiniz zaten.
Evet.
Biz şimdi orada iki tane proje vardı. Biri yüz seksen beş daire, biri de dört yüz dairelik projemiz. yüz seksen beş daire olan projemiz başladı. dört yüz daire olan projemiz de bir sekiz on güne kadar başlıyor. Orada bizim ruhsat aşamasında sorunlarımız oldu. Tabii bunları biz yatırımcılarımıza da çoğuna bilgi verdik. Bizim dışımızda gelişen bir gecikme oldu. Ama orada da başlıyoruz. Orayı da biz en hızlı şekilde teslim edeceğiz. Yani ikinci bir rekor kırmayı düşünüyoruz orada. Gecikmeyi de e, hızlı çalışarak kapatacağız inşallah. dört yüz dairemizin e, projesi de e, bir on güne kadar artık başlıyor. Burada önemli olan şu, tabii bunun dışında da bizim yapacağımız iki projemiz var hazırladığımız. Ama biz e, prensip olarak bir önceki projemiz başlamadan yenisini açıklamıyoruz. Yani şu anki tüm odak noktamız dört yüz daire.
O zaman hemen bu proje hakkında yoğunlaşalım. İzleyenlerimiz arasından yatırım yapmak isteyenlere ev sahibi yapalım. Güzel fiyatlar verin ama.
Projeyle ilgili de şöyle bilgi vereyim. Lyon'da da zaten yayınladık. Asıl onun başlangıç e, rakamı bir üç yüzdü. yüzde elli peşin, yüzde elli on sekiz ay vadeydi. İşte e, satış oldukça kademe kademe fiyat artışı olmuştu. Evet. Lyon'da e, bir dört yüz, yüzde elli peşin, yüzde elli on sekiz ay vadeydi. Hı hı. Şimdi bu projemizin satış rakamı iki milyon zemin kat. Dileyen olursa yüzde elli peşin, yüzde elli on iki ay vade yapabileceğiz. Ama tabii bu projemizde sınırlı sayıda daire kaldı. Çok az kaldı ama Mevcut yatırımcılarımızdan da satmak isteyenler olursa diye bu projemizi de biz tanıtalım.
Hı hı.
Çünkü orada e, vade olayı devam edecek.
O zaman şöyle, rakamımız iki milyon. Dairelerin fiyatı zemin katı için bir milyon peşinat, on iki ayda kalanını taksitlendirme. Ama bu bir milyon sanki kulağa hoş gelmedi. Ben gidince böyle bir yerlere izleyicilerimize özel indirim almadan çıkmıyorum. Ya, <laughs> onu hiç beğenmedik. O yüzden böyle bir e, sizden rica etsem, e, bizim aracılığımıza gelen izleyicilerimize özel bu bir milyon peşinatı biraz düşürebilir miyiz?
Ya orada e, aslında yapacak çok bir şey yok. Çünkü biliyorsunuz bir taraftan Euro'nun artışı da var.
Ve T L bazında ödeniyor. Hak veriyorum size ama yine de bize özel bir şey olsun İsmail Bey.
Mesela bir üç yüzden alan arkadaşlarımızın taksit ödemesi yüzde ellisinde o gayrimenkulü hemen hemen bir yüze indi zaten T L'den ödediği için, Euro arttığı için. Burada da onu çok yapmak da e, şey olmuyor.
Ama şimdi uzun zamandır ekranlara taşıyoruz sizi. Bir böyle bir Sevcan Cemtosun indirimi olmadan olmaz sanki.
Burada da indirim <laughs> pazarlık.
Sizin için pazarlık yapıyorum değerli izleyenlerimiz. Bence küçük de olsa ya da gönlünüzden ne koparsa ya da ben söyleyeyim eğer kabul görürseniz. Ee, dokuz yüz elli yapalım mı?
dokuz yüz elli ama e, şöyle yapalım. Çok sınırlı sayıda yapalım. Onunla başlamış olalım. dokuz yüz elli peşin, dokuz yüz elli on iki ay vade yapalım.
Tamam.
Psikolojik rakamın altına biraz inmiş olalım. Tabi bu da e, ne kadar sürer onu bilmiyorum. Çünkü
Biz sözü aldık mı? Yayında aldık. Çok teşekkür ederiz. dokuz yüz elli peşinat, kalanını on iki ay taksitlendirme T L bazında ödüyorsunuz. Çok uygun fiyatlara gerçekten çok kıymetli. Çok çok teşekkür ederiz efendim. Çok önemli bir detay zaten, güven odaklı çalışıyorsunuz. Fiyat da çok önemli. İşte ödeme koşulları da günümüz şartlarında çok önemli. Siz buna çok çok dikkat ediyorsunuz. İzleyenlerimize bir şeyler söylemek ister misiniz? Yani Türkiye İmmo'nun zaten güven odaklı olmazsa olmaz çalışmaları var ama siz gurbetçi vatandaşlarımıza özellikle buradan neler söylemek istersiniz?
öncelikle e, yola çıkacaklar, tatil hazırlıkları yapıyorlar. E, Avrupa'da okullar da kapanıyor. Hepsine iyi yolculuklar diliyorum. Yavaş gelsinler, ağır gelsinler ama sağlam gelsinler. Önemli olan bu. Ee, Avusturya'da, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da yaşayan tüm vatandaşlarımıza buradan selamlarımızı iletiyoruz. Hepsini Ankara'ya bekliyoruz. En önemlisi son olarak da e, onu söyleyeyim. Yatırım anlamında Türkiye'de nere olursa olsun yatırım yapın. Özellikle Ankara'da yatırımlarınızı kesinlikle aksatmayın ama bu bizden olur, başka yerden olur ama Ankara her zaman tercihiniz olsun. Çünkü Ankara şu an Türkiye'nin yıldızı. Doğal olarak Ankara'da şu anda konut yetersiz, yapılan konutlar fazla da değil. Kira anlamında çok ciddi getirisi var. Bizim dışımızda da yatırım yapmak isteyenler olursa yine Ankara'yı tercih etmelerini tavsiye ederim.
Bizim de burada yapacağımız ne olursa, ekstra Türkiye'de yaşadığınız gayrimenkullerle alakalı bir sorun yaşıyorsanız, bilgi almak isterseniz bu konuda da arayabilirsiniz. Sizler için yapabileceğimiz ne varsa bildiğimiz kadar destek oluruz. Burada bir şeyler almanız şart değil. Her zaman Türkiye İmmo'yu arayabilirsiniz, uğrayabilirsiniz. Biz çayımıza ve kahvemize bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Gerçekten başarılarınız daim olsun. Evet değerli izleyenlerimiz, biz söz vermiş olduğumuz gibi projenin takibi için Ankara'daydık. Türkiye İmmo'nun konuğuyduk. Bir kez daha hem İsmail Bey'e hem ortağı Nazif Bey'e çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi çok güzel ağırlandık. Sizler de Ankara'dan ister yatırımlık ister oturumluk gayrimenkul satın almak istiyorsanız o zaman Türkiye İmmo güvencesiyle buraya bir uğrayabilirsiniz, bizden söylemesi. Biz buradan ayrılıyoruz fakat vizyon birbirinden özel konu ve konuklarla devam ediyor efendim.